Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Kahani, Satya'nın annesinin durumunun kritik olduğunu öğrenir ve annesi bir odaya kapatıldığında kendini çaresiz hisseder. Kahani, Satya'yı durumdan haberdar edecek mi? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.